Kill yapıyorsun orada? Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan beni! Lan bırak!
Koş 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 koş, başlıyoruz.
Atladın mı Mehmet?
Ayrılma ayrılma ayrılma.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Ergün. Ayrılma, gir şuraya hemen.
Ben Can Yavuz Overlord.
Kim o yumruk atan ibne bana?
Tamam, AK'yi buldum kanki, sıkıntı yok daha.
Bana da bir AKM yok mu ya?
Vektörü bıraktım. Nerede adamların yerini söyle bana.
Göremedim kimseyi.
Bana de ki Mehmet şurada adamlar de.
Aha.
Tamam tamam, şaka yaptım amına. Hemen sıkıyorsunuz ya.
Oo. Hangar tarafındalar, güzel.
Fark ederse kahrolayım.
Of of of, çatışmalar fena.
Amına koyayım, bir kask yelek bulsam basacağım da.
Kask buldum ben.
M16 nedir ya? Gel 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 kanki gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle bir tur, bekle bir tur, bekle. Biraz geride kaldım.
Oo, 6x de buldum.
Çatıda.
Ananı sikeyim, M24 sen.
Çatıda çatıda biri var.
Gel gel kanki.
Biri M24 ile sıkıyor ama kim? İçeride alt katta biri var.
Dur dur.
Düştü o, tamam.
Dur dur dur. Yakın. Çok yakın. İçimden geçecekler şimdi.
Burada kanka. Birini daha baydım. Biri daha baygın.
Bitir, düşeni bitir. Geliyor.
Gelsin.
Bu alttan mı geliyor lan? Altta. Altta.
Burada. Tamam, bunlar bitti.
Selamun aleyküm.
M24.
M24 benim ama.
Ayıp sana ya.
Haksızlık. Haksızlık.
Hiç yayıncıya saygın yok senin. Yayıncı lootu diye bir şey var.
Yayıncı?
Hangardaki bitti mi?
Valla düşürdüm bıraktım onu kanki.
Bir enerji içeceği içeceğim.
Dur oğlum, bir kask yelek bulayım lan.
Geliyorum oraya, sakin olun.
Oo. Uzaktakini düşürdüm. Önümüzdeki şu evde adamlar.
Tamam, sen git, koruyorum. Onu bırak, onu bırak. Sol, sağda, sağda. Çok iyisin. Alan ölmedi mi o?
<laughs> Ona ne yaptım?
Buraya atladı değil mi? Sesini duydum ama atladı.
Gerizekalı eve gireceğini biliyordum. <laughs> Önüme atladı pencereden.
Karşı hangarla.
Karşı hangarlar dolu.
Aynen oraya gidelim. Çıkıyorum ben, koru beni.
Bekle bekle, dur dur. Daha burası bitmedi. Daha burası bitmedi.
Ya Holo senin Allah belanı versin ya. Holo kadar.
Gel hadi gel. Gel hangara.
Nerede lan o?
Kanki diyorum daha bitmedi. Şunda.
İçeride mi?
Çatısında. Tam karşında.
Karşı hangardaki kaşınıyor ya.
Hah, yelek buldum, tamam. Bekle ya, bu tek zaten.
Solda. Sağa geçti. Bir kişi daha var. Ya bu hangardaki gerçekten kaşınıyor ya.
Oo dur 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 dur, çıkma çıkma, canım çok az.
Ben basıyorum, sen koru şimdi.
Bekle kanki, amına koyayım, CR de çekti. Karşıdakiler iyi.
Yok be tırt. Eklentim yok ya.
Bak kanki. Şurayı alacağız.
Tamam sen çık, koruyorum ben.
Sollu gel.
Koruyorum ben, çık sen, çık çık. Oraya git, oraya git.
Sen ölme, ben öleyim, sıkıntı yok.
Yok ölmeyiz, merak etme. Sen beni koru şimdi. Ama
Dur bakayım, bir bomba deneyeceğim. Bekle, girme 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 girme.
arkamızda bir kişi bıraktık, haberin olsun.
O oturursa var ya ne biçim olur.
Tamam ben sağla açılıyorum, sen soluna gir.
Bir dakika.
İçeri girdi.
İçeri girdi.
Sağa geçiyor. Sen soldan gir kanka. İçeride hala.
Yo yo yo, bana bakıyor şu an. Ben ses veriyorum.
Diğeri de burada dibimde.
Helal.
Kaçıyor. Nereye gidiyorsun oğlum? Hayırdır? Ya şerefsize bak ya. <laughs> Şaka gibi ya.
Amına koyayım, diğerine şey yaptım. Lan diğeri yanılttı beni, biliyor musun?
Bildiğin oyun oynuyoruz burada ya. Dışarıda biri var.
Bıraktım amına koyayım.
<laughs> Yatıyor yere atıyor. Bir skobumuz yok mu artık? Şu holodan sıkıldım artık ya. Şurada adam var.
Ben de çok güzel oldu, sana salıyorum.
Bak şurada adam vardı. Bir kişi gördüm orada. Kim o?
Gördüm şurada.
Uzaklaşıyor mu?
<clears throat> Ha, yerde dışarıda. Kutuların oraya da geçmiş olabilir.
Gördüm.
Vursam tek attım.
Bir kişi daha vardı. Bu değildi yalnız. Şu lazer nişangahı almam lazım bu arada.
Çıkar o da ya.
Bir dakika. O neydi?
Aa, baga bak.
Tamam o düştü.
Diğer takım arkadaşı.
Ay sağdan sıktı. Ha da bu da.
Aha buradalar.
Nasıl ya? Can basacağım. Canım çok az. Sağ. Seninki kilini aldım. Geldi mi? Tamam. Bu da öldü. Bitti herhalde bunlar. Bitmedi mi?
Yere yattı. Aa düştü o da.
Almışlar mı loot'u? Almışlar. Ne var?
Aldılar ya. Kanki bilmiyorum ki adamı şurada bir yerde vurduk da.
Tepeden biri geliyor. Bakalım bunu alabilecek miyim? Oha <laughs> tek yedim.
Allah Allah, kamuflajının lootu nerede ya?
Şuradan
Hah burada.
M24'ü alayım ben de. Burada ses var.
M249 var.
Yok, M24'lü vardı bir tane.
Ben alıyorum lan M249'u.
Al al al.
6x var.
Nerede o? Abi nerede bu ya? M24 vardı burada birinde. Bana mı öyle geldi?
Hadi. 6x var bunlarda.
Şuraya biri gitti. Gelsene. Yeleğim gördüm bunu. Bota.
Bunun devamı da vardır ha. Ben çıkıyorum, sen vur.
Bota.
Bot değil değil. Bot değil bu.
Sağdan ses geliyor bana. Aynen. <laughs> Yatmış.
Amına kodumu çocuğu yere yatmış görüyor musun?
<laughs> Hissettim ama duydum.
<laughs> Şurada adam var.
Neyse alana alana. Gördüm.
Bir abi şey yedireyim ona. Çok az canı var. Çok az. Helal.
Öldü öldü.
Bu adamın koştuğu yöne bakıyorum direkt.
Aha suda biri var.
Dur dur. Yanımda da adam var. Vur sen suyu.
Öldü o. Vur sen vur vur acıma.
Drop boş görünüyor.
Etrafa bir bakalım ya.
Tepelere bakalım da. Ben önden gidiyorum. <clears throat>
Duydum sesini. Yürü.
Sesi verdin, hata yaptın.
Ha şöyle ses.
Oo, bomba da atıyor.
Bomba falan ne oluyor? Hayır. Ah.
Bir Kobe Bryant yapabilir miyim?
Şansa bak ya. Gel gel drop arkaya düştü.
Görüyorum adamı, adamı görüyorum.
Geliyorum bekle. Kaç kişi? Bir kişi mi?
Hı.
Bayıldı.
Yo, devamı da var.
Acaba nerede?
Drop'un arkasında. Bayılttığım drop'un arkasında. Açığa çıkıyorum ben.
Ben sanki bir ses aldım. Uzaktan kesiyorum. Yok. Tamam. Sesi verdim.
Adam.
Öldü bu. Birini mi gördüm orada?
Aşağıda koşuyor.
Nerede? Sniper var.
Şurada.
Of! Yedi.
Keskin nişancı deniyorum.
Yedi. Benden yedi bir tane. Yere yattı.
Aa, kayboldu ya.
Taşın arkasına mı gitti o?
Yok yok, gitti o. Gir gir alana gir.
Kör oldum! Lan bir iki tane vurdum, ondan sonra gitti. Kazak giyince oynayamıyorum ya.
Ötekisi yatıyor büyük ihtimal. Aa, burada.
Bekle geliyorum bekle.
Bekle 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 bekle. Ne yapacağım?
İşaret at. Sniper sıkalım ona.
Otur. Biri şu kayada.
Ay! Nasıl kamufle olmuş? Nasıl kamufle olmuş?
Aldım onu da aldım. Hiç sıkıntı yok.
Adam çimlerin içindeydi lan. Çimlerin içindeydi bildiğin.
Diğerini görüyorum.
Nerede o?
Kanki kaldırdığım gibi bırakmam lazım seni, bize geliyor. Rush atıyor.
Tamam öldü. Üçü de öldü.
<laughs> Nasıl çıktım adama?
<laughs>
<laughs>
Gördüm gördüm. Üçü de öldü. Ya benim yeleğim kaskım yok. Bu adamın da yeleğini kaskını mahvetti.
Adamlarınkine bak, hepsine kafa attım. Bunların hepsine kafa attım. Yelekleri sağlam.
Neyse siktir et ya. Oyna.
Ha, 3'e 2 kaldı ya.
İki kişi aynen. Üç kişi kaldı. Bunlar tehlikeli olacaktır. Ben bekle. Cam basıyorum. Bekle bekle. Yakın duralım. Bitirmesinler.
Bas bas. Ben çıkayım ki adamların yerini bil. Büyük ihtimal aşağıdaki evdeler de. Aha yakın. Yakın. Çok yakın.
Geliyorum. Bekle. 60 metre seni. Sürünüyor herhalde ya. Ya da bu daha bir yere mi çöktü?
Ne oluyor?
<laughs> Terörist silah. Terörist silahı diye boşuna demiyorlar anasını satayım.
Ah, bir atlamışım tarayarak Memo.
Ay, ay. <laughs> Gördüm gördüm. Terörist silahı diye boşuna demiyorlar.
Lavukları görmen lazım. Aman böceği gibi kaçıyor.
<laughs> İyiydi iyiydi.
Lan var ya.
İyiydi, çok iyiydi. Güzel. Böyle ikili ikili videoların devamı gelecek. Bakalım bir hasarlarımıza. Bende 14 kill, Ergün'de 18 kill, toplam 22 32 kill ediyor. Çok güzel bir savaş oldu bence. Güzel, bootcamp'te fazla inen olmadı. Eğer inen olsaydı daha fazla leş olacaktı eminim. Yine de olsun, güzel oldu. Böyle ikili serinin de devamı gelecektir. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeni çekmek istediğim tür videoları yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Görüşleriniz çok önemli benim için. Bütün yorumları okuyup cevaplıyorum. Haberiniz olsun. Hepsine de kalp atıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Konuşamadım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşmek üzere.